Merhaba arkadaşlar, ben T R Gal'dan Ahmet. Bugün sizlere hızlı ekip biçme hilesini göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ekim alanı yazıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu taşıma şeyine gelince veya bunda da olur. Çalışacak parsel en fazla dokuz oluyor. Bunu yükseltmeyi göstereceğim. İlk olarak Charles açın arkadaşlar. Sayfayı yeniliyoruz. Oyun açılırken kırmızı altıgene tıklıyoruz. Charles'tan ilk gelen execute, et response, A M F, data. Buradan aşağı iniyoruz. Şurada work area size var arkadaşlar. Şuraya number yazıyoruz. Yapıyoruz. Ve buradaki bir değerini on yapıp kırmızı altıgeni kapatıp execute ediyoruz ve oyunumuza dönüyoruz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi hilemiz olmuş bir durumda. Şöyle ne ekelim? Yonca ekelim mesela, yani gördüğünüz üzere çok fazla bir şekilde ekiyoruz. Tabi bunun için otomasyon gerekiyor. Bunu ekim yapabilmek için çoklu ekimi. Yani tarlanız çok büyükse bu yolla kolaylıkla ekebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi sayfayı yenileyelim. Bakalım hilemiz kalıcı olup olmadığını göstermek için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hilemiz böyleydi. T R golem nokta com.